Merhaba arkadaşlar. Öğrencilerin sınav senesinde en çok sordukları soru olan konular yetişir mi hocam sorusuna bugün cevap vereceğim. Evet arkadaşlar, bu önemli ve büyük soruyu cevaplıyorum. Yani bu zamandan sonra konuları yetiştiremezsiniz. Yani bu cevabı tabii ki de vermeyeceğim. Yani arkadaşlar tabii ki de konular yetişir. Yani şu zamanda bile sıfırdan başlıyorsanız hem T Y T, A Y T sınava kadar bile konularınızı bitirebilirsiniz. Yani genel olarak biz koçluk öğrencilerimizde de sıfırdan ortalama üç ay gibi bir sürede T Y T'yi, dört ayda da A Y T'yi bitiriyoruz ve genel deneme çözümlerine ve deneme analizlerine göre eksik çalışmalarına başlıyoruz. Bunun dışında siz şu an yazın çalışmaya başlamış özellikle öğrenciler olarak T Y T konularını bitirmiş olanlar aranızda olabilir. Bu arkadaşlar şu yanılgıya düşebilirler. Ben deneme çözüyorum şu an ama istediğim netleri yapamıyorum. Acaba konuları tam iyi bitiremedim mi? Tekrar mı çalışmam gerekiyor diye düşüncelere giriyor olabilirler. Ama kesinlikle bu tarz düşünmeyin arkadaşlar. T Y T özelinde düş konuşuyorum. T Y T denemelerle beraber netlerinizi arttırabileceğiniz bir alan. Sorular üzerinden gayet pratik yaptıkça, soru gördükçe netleriniz artacaktır. Yani bir konuyu denemelerde yapamıyorum diye direkt gidip siz tekrardan o konuya, yani bir de baştan sona çalışırsanız çok fazla bir vakit kaybedersiniz. Bunu yapmak yerine biraz daha zaman tanıyın. Denemelerle beraber arttırmaya çalışın. Yani siz şöyle söyleyeyim, atıyorum beş denemede o konuyla ilgili yanlış yapıyorsunuz. Yani bu sayı en az beş olabilir. beş on arasında değişebilir. O zaman o konudan gidip bir eksik konu çalışması yapmanız gerekiyor. Peki bu çalışmayı nasıl yapacaksınız? Öncelikle denemelerdeki o konuyla ilgili yapamadığınız yanlış veya boş olan soruları önünüze alacaksınız. Onları tek tek inceleyeceksiniz ve analiz edeceksiniz. O konunun hangi kısmında yanlış yapıyorsunuz veya eksikliğiniz var. Gidip eksik konu çalışmasını yaparken oraya çalışacaksınız. Özellikle o kısma odaklanacaksınız. Yani bu şekilde konuların çok hızlı bir şekilde üzerinden geçebilirsiniz ve çok büyük bir vakit kazanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an biraz T Y T kısmındaki konuların ilerleyişi, nasıl ilerlemelisiniz hakkında bilgi verdim. Yani bugün zaten genel olarak konuları yetiştirebilmeniz için nasıl bir bakış açısında olmalısınız, konuları nasıl çalışmalısınız, bunları anlatacağım. Bunlarla ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi en önemli kısım, başta konularda hızlı ilerlemek istiyorsanız konuları tam bitirme yanılgısına düşmemelisiniz. Bu konuları tam bitirme yanılgısı nedir? Şu arkadaşlar, yani bir konuyu tamamen bitireyim, tamamen o konuya hakim olayım, o konuyla ilgili gelen karşıma bütün soruları çözebileyim düşüncesinde olmak. Yani bunu gerçekten öğrencilerin çoğu yapıyor ve bu çok yapılan büyük bir hata. Neden? Çünkü bir konuyu tamamen bitirmek diye bir şey yoktur arkadaşlar. İlla ki eksikleriniz kalır ve belli bir konuda yeterli geldikten sonra ve bu yani maksimum yüzde yetmiş beş yeterli olmaktır, o konuya hakim olmaktır. O yüzde yetmiş beşi yüzde seksen, yüzde seksen beş yapmak bile gerçekten fazla vaktinizi alacaktır ve o ayırdığınız vakte değmeyecektir. Yani ne zaman değebilir? Yani siz bütün konularınızda artık yüzde yetmiş beşlik yeterliğe ulaşmışsınızdır. O zaman bu konuları artık yüzde yetmiş beşten daha yükseğe çıkarmaya çalışabilirsiniz. Ama daha bazı konulara çalışmışsınız. Yani şöyle bir bu yüzde altmış da olabilir. Minimum yüzde altmışına hakimseniz tamam, o konuyu ilk çalışma için yeterli, geçebilirsiniz diğer konuya. Sonrasında yani daha hiç çalışmadığınız, hiç hakim olmadığınız, sorularını hiç çözemediğiniz konular varken bu yüzde altmış, yüzde yetmiş beş yeterli olduğunuz konularda ilerlemeye çalışmak hiç verimli olmayacaktır. Size şöyle örnek vereyim. Bir konuda atıyorum T Y T fen derslerinden orta büyüklükteki bir konu. Genel olarak dört beş saatte çalışarak halledebileceğiniz bir konu. İlk iki saat çalışmanızda direkt yüzde kırk, yüzde elli arasındaki yeterliğe ulaşabilirsiniz. Sonrasındaki iki saat çalışmanızda bu yüzde kırk, yüzde elliyi yüzde altmış, yüzde yetmiş beş civarına çıkartabilirsiniz. Ama yüzde yetmiş beşten hani yüzde yüze çıkartayım düşüncesiyle bir iki saat daha çalışır ve bunu yaparım diye düşünürseniz işte orada çok büyük bir hataya düşmüş olacaksınız. Çünkü onu yapabilmek için emin olun en az daha dört saat beş saat çalışmanız gerekecek. Ve hani yüzde yüz yeterlilikte tamamen bir tahmin arkadaşlar. Yine de yüzde yüz hakim olamazsınız hiçbir konuya. İlla ki eksikleriniz kalır. Yani bu düşüncede olup konularda hızlı ilerlemek istiyorsanız, öncelikle pastanın büyük dilimini almak istiyorsanız konularda yüzde altmış yüzde yetmiş beş civarı yeterliğe ulaştığınızda diğer konuya geçin. Peki yani hocam bu kalan kısımları nasıl halledeceğiz diye şu an soruyor olabilirsiniz. O kısımları da arkadaşlar denemelere geçtikten sonra halledeceksiniz. Emin olun, bunda emin olabilirsiniz. Biz zaten hani çalışma sistemimizde de dersleri tek tek çalışmanızı öneriyoruz. Bu bilimsel metotlarla bu tek tek ders çalışma sistemini anlattığımız videoları da yukarıya kartlar kısmına koyacağım. Onu da gidip mutlaka izleyin. Çok faydalı bir video. Oradan dersleri tek tek çalışırken de şunu uygulama fırsatımız oluyor. Yani Türkçeyi bitirdikten sonra Türkçe ile branş denemesi çözmeye başlıyoruz. Bir yandan matematik konularını çalışırken bu şekilde dersleri bitirdikçe o dersten branş denemesi çözüyoruz ve genel tekrarı sağlarken sürekli o dersle ilgili soru görmeye devam ettiğimiz için gelişmeye de devam ediyoruz. Bazı eksiklerimizi orada sorular üzerinden halledebiliyoruz. Yeni şeyler öğrenebiliyoruz. Ya da zamanında konuyu çalışırken bazı kısımlar tam oturmamış olabilir. Onları oturtma fırsatı buluyorsunuz ve bu yüzde yetmiş beş yeterlilik, örnek veriyorum, yüzde seksen, yüzde seksen beş diye denemeler sayesinde artmaya devam ediyor. Bunun dışında arkadaşlar biz de Milet Portal sistemini oluşturduk. Arkada da bilgisayarda açık. Bu Milet Portal ne işe yarıyor? Koçluk öğrencilerimizin kendi deneme analiz sonuçlarını girebildiği ve bizim de mentorlar olarak öğrencilerimizi o sistem üzerinden takip ettiğimiz bir hesap. Burada öğrencilerin birebir eksiklerini tespit edebiliyoruz ve öğrenciyi sürekli takip ediyoruz. Bunun için siz de konuları bitirdikten sonra ders ders <clears throat> eksiğiniz olduğunda ya da o dersten istediğiniz nete ulaşamadığınızda gidip ya bak ben bu atıyorum matematikte yani bir türlü yapamıyorsunuz, denemelerde on beş yirmi net arasında kaldınız. Yani o seviyedeyken yani ben gidip bir daha bir soru bankası çözmem gerekiyor. Özellikle bir de baştan sona bir soru bankası bitireceğim diye düşündüğünüzde yine büyük bir hataya girmiş olacaksınız. O noktada sizin ihtiyacınız olan şey bir soru bankası bitirmek değil, denemelere devam etmek. Yapamadığınız sorularla uğraşmak ve bu şekilde gelişmeye devam edeceksiniz. Deneme analiz sonuçlarınızı iyi yorumlayıp oradan özellikle eksik olduğunuz kısımları tespit edip soru bankasından o, o konularla ilgili soru çözüm yapmanız lazım. Ya bunu kesinlikle yapın. Bu önemli bir çalışma. Genel olarak da eksiklerinize bu şekilde bakarsanız yeni çalışacağınız konular için de hani vaktiniz olur. Önceki çalıştığınız konular için çok onların üzerinde takılı kalmazsınız. Sürekli onları çalışıyor, sürekli geriye dönüyor olmazsınız. Yani çalışma sisteminizde başta bunu oturtun. Daha hızlı bir şekilde konuları bitirebileceksiniz ve sınava iyi bir zaman kala konularınızı bitirebilirsiniz. Yani konular yetişir. Bir de arkadaşlar konuları e, iyi bir zamanda bitirmek istiyorsanız, yani ve bu arada iyi bir zamandan neyi kastediyorum? Yani şöyle söyleyeyim, sınava en az üç ay kala. Yani bu süre dört ay beş ayda olursa çok çok güzel olur. Yani o zaman tüm T Y T, A Y T konularını bitirmiş ve sadece deneme çözüyor ve deneme eksiklerinize göre de çalışıyor olmanız lazım. Tabii ki yani geç başlarsanız sınava üç dört ay kala konularınızı bitiremeyecek olmanız başarılı olmayacağınız anlamına gelir mi? Asla. Yani ben buradan işin en garanti yolunu söylüyorum. Tabii ki de sınava son bir ay kala konularınızı daha sınava girerken bile konu halledip başarılı olabilirsiniz. Bunun örnekleri var. Yani mesela ben öyle bir öğrenciydim. Daha sınava bir ay kala ben A Y T'den konu çalışıyordum. Ama hızlı bir şekilde hallettim. Bir yandan deneme çözdüm. Son haftalarda diyeyim çok yoğun denemeler çözdüm. Özellikle branş denemeleri, peş peşe branş denemeleri çözdüm ve çok kısa bir zamanda çok soru görüp sınavda iyi bir derece yapabildim. Bunun dışında şu an bu videoyu izleyen arkadaşlara, yani şu an bile çalışmaya başlarsanız dediğim gibi yedi ay gibi bir sürede bitirip yani sınava üç ay kala gibi konularınızı bitirebilirsiniz. Bunun dışında özellikle bireysel ilerleyin arkadaşlar. Yani genelde dershaneler, okullar konuları geç bitiriyorlar. Yani özellikle dershaneler sınava en iyi ihtimalle tüm konuları sınava bir ay kala bitiriyorlar. E, ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, çoğu dershaneye giden öğrencilerden de duyduğumuz kadarıyla dershanelerin çoğu konuları bitiremiyor bile. Bazı konular kalıyor, hani siz çalışırsınız, halledersiniz diye öğrencileri gönderiyorlar. Bunun için arkadaşlar kendinize özel bir planınız olması lazım. Siz kesinlikle dershanenin önünde gitmelisiniz. Sadece dershaneye bel bağlarsanız, ona göre ilerlerseniz yani bu iş sınavda başarılı olma ihtimaliniz düşük. Yani dershaneye gidip başarılı olan öğrencilerin çoğu konuları kendileri daha erken bitirmişlerdir ve dershaneden daha önce deneme çözmeye başlamışlardır. Yani sizin de bu duruma gelmeniz lazım. Yani tabii ki dershaneye gidiyorsanız, verim aldığınızı düşünüyorsanız oradaki dersleri halledin. Dinledikten sonra sorularınızı çözün ama bir yandan mutlaka kendi bir ilerlemeniz, dershanenin bazı derslerde önüne geçmeye çalışın. Kendiniz erken bitirin, daha önce deneme çözün ve işinizi şansa bırakmayın. Bunun dışında arkadaşlar kendi bireysel çalışıp bir şekilde konuların nasıl, ne zaman bitirebileceğini ayarlayamayan, çalışma programını hazırlamakta zorluk yaşayan bir öğrenciyseniz de koçluk hizmetini düşünebilirsiniz.
Yani bu arada bizim de koçluk hizmetimiz mevcut. Web sitemizi aşağıya açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan bilgi alabilirsiniz. Bize numaranızı bırakıp biz de size geri dönüş yapıp daha detaylı bilgi verebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar size son en önemli tavsiyem, lütfen konular yetişir mi diye sorgulamayı bırakın ve harekete geçin. Ya bazı öğrenciler bunu kafasında çok büyütüyorlar. Bundan dolayı söylüyorum. İşte konular yetişecek mi hocam? Korkuyorum ya bitiremezsem. Yani bunu da bırakın. Ya konular tamam bitmese bile bu sınavda başarılı olabilirsiniz. Yani başarılı olanlar sınavdaki soruların hepsini yapan öğrenciler mi? İlla ki boşlar, yanlışlar oluyor. Siz ilerleyebildiğiniz kadar ilerlemeye çalışın. Yani her gün bir şey yapmanız sizin faydanıza. Ama sürekli bunu sorgulayıp vakit kaybederseniz maalesef kaybeden siz olursunuz. Biz sizin kaybedenler arasında olmanızı istemeyiz. Kendiniz için, hedefleriniz için çalışmaya devam edin. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Lütfen beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.